Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Venom'a devam ediyoruz. Bugün Tesla arabayı tanıttım arkadaşlar. Canavar kamyonla. Neden burada doğdum diye sorarsınız arkadaşlar. Hep böyle oluyor. Kısaca şu arabayı hemen içindeki kişiyi halledelim. Evet. Level atladık arkadaşlar. Levelimiz 20, level 25. Evet. Bugün arkadaşlar Tesla arabayı anlatırken ilk önce yapacağımız şey hemen arabalara geliyoruz ve şu Tesla'yı anlatıyoruz. Evet. Bunu anlatacağım bugün arkadaşlar. Bir de şunu. Evet, ilk önce Tesla'yı anlatacağız arkadaşlar. Hemen şuradan müzikleri iptal et. Evet arkadaşlar, hemen şuradan girelim. Oh. <laughs> Arkadaşlar şuradan kısaca ulaşabiliriz. Evet. Arkadaşlar bu oyunu yarın yükleyebilirim. Ay, aynen videoyu yükleyebilirim. Şuradan hemen şöyle bir. Evet. Az kaldı arkadaşlar. Şuradan dönelim. Evet, geldik. Hoppa. Aksiyonlu girişimi mahvettim. O yüzden gidiyorum. Hadi culup suya. Culup suya. Evet arkadaşlar, bugün bu Tesla arabamızı tanıtacağız. Bu arabayı herkes merak etmiştir ama hızlı hızlı gidip aşırı hızlı gittiğini düşünmüşüzdür. Yalnız bu arabayı çok alanlar yoktur. Bu arabanın özelliği hızlı gitmek. En iyi özelliği de arkadaşlar devrilmek. Evet. Arkası şöyle bir ekran karşılıyor bize. Gördüğünüz gibi tekerleri acayip. Kapısı açılıyor arkadaşlar. Çok uzatmadan isterseniz şöyle önünü falan tarayalım. Neyse hadi bakalım girelim arabanın içine. Arkadaşlar kapısı böyle açılıyor arabanın. Şarkıları bile var. Hani devrilmiyor derseniz devrilecek arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bu arabayı çok bilmeyenler de olabilir, bilenler de. Bu Tesla aracımızı kontrol etmek çok zor. Evet. Devrilmiyoruz. Hayret arkadaşlar.
Ah, direksiyonu kontrol ettim. Arkadaşlar bu neden devrilmiyor? Devriliyor da bu. Evet arkadaşlar, hemen şöyle geçelim. Sen neredesin? Heh. Bunu anlatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika. Tamam arkadaşlar, şimdi devam edelim. Arabayla hemen eve gidelim. Şöyle arabayı tanıtalım. Bakın arkadaşlar, devrilmeye çalışıyor ama devrilmiyor. Çak kapı. Oo arkadaşlar. Hii. Gördünüz mü? Neyse, bundan sonrası kolay. Evet arkadaşlar, o arabayı tanıttıktan sonra anlamayanlar için videoyu tekrar açabilir. Evet. Araba yok arkadaşlar. Aa, var. <laughs> Evet arkadaşlar, insan boyunda tekerlekleri var bu aracın, gördüğünüz gibi. Motorları iki arkada, bir önde. Yine iki arkada, etti sana 4. Önde iki var. 6 tane motoru var arkadaşlar. Sivri dişleri var. Arkadaşlar bu her yerden geçebiliyor. Yani kalkabiliyor. Çok güzel bir beygir var. Bakın arkadaşlar, içine kadar gidebiliyoruz burada. Ondan sonra sizi itiyor. Bu aracın özelliği arkadaşlar her yerden geçmesi ama bazen evin üstüne tam şu yarım, bakın şu ateş yeri var ya, tam şuraya kadar gelebiliyor. Hadi bakalım tanıtalım. Bunun kapısı açılmıyor arkadaşlar nedense. Böyle bir sesi var. Hızlı gitmesi güzel yapılmış. Evet. Bunda devrilmiyor arkadaşlar ama arabanın her üstünden geçiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bu videoda tam 3 tane araba tanıtacağımız için şuradan gelelim. Sıradaki arabamız helikopter. Helikopteri hemen seçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arabanın özelliği her şeyin üzerinden geçmek. Yani yıkıcı duvarcı bir şey. Ama patlaması için level atlıyorsunuz. Eğer patlamasını istiyorsanız eğer arkadaşlar bu videoya tam 20 like, ay az olsun 3-5 like gelirse başka arabaları da tanıtacağım. Yorumlara da yazın hangi araba istiyorsanız.
Dur mama yapacağım. Dur.
Arkadaşlar yanımda kardeşim ağlıyor, o yüzden görüşürüz.